That's gay bro. Oğlum benim bacağımı kim elliyor lan? Gel buraya orospu. Gel gel. Karşılık ver lan. Karşılık ver.
Karşılık ver, beni beni gaza getir.
Karşılık ver. Karşılık ver. Karşılık. Ne? Tamam. Çok seviyorum ya orospu olmayı. Orospu. Amına koyayım.
Mami,
Al evet.
bende en sevdiğin yemek var.
Yarrak yemeyeli bayağı uzun zaman olmuştur.
Hayır o değil. İkinci en sevdiğin yemek.
Ha. Atatürk.
Ne? <laughs> Lan çaldı.
Aa!
Oha. <laughs> Yoldan, yoldan giderken.
Akıllı maymun. <laughs> Ver muzu bana geri. <laughs> Eyvallah.
He, crossbow'a takayım.
Oğlum crossbow sessiz. He, şaka yapıyorsun. <laughs> Kendimi frenledim orada. Aptallık yapacaktım.
Ne var?
Ehe. Kar yağıyor, şemsiye açam. Üstüme kar düşmesin. <laughs> Gülüyor. Eee.
Mami. Ağzım sığmıyor maskeye.
Dead Zone'a giriyor.
Yandan zombi falan kesmişim. Donmuş adam. Abo herkes <laughs> burada abla bu ne? Oo, beni görmeyin, beni görmeyin.
Temizleyeceğim ben sen sen
<laughs> Ee, sen kendine çek onları enayi. <laughs> Lan bana geliyor. Oğlum gelin lan. Donatçıda savaşacağım sizinle.
Savaşçı.
Ha muz düşürdü. Bacon düşürdü. Kıyafet. Niye canım gitti benim durduk yere? Allah Allah.
Barış Burah ya.
Lan kafasıyla arabayı tutuyor zombi. Ya çaktırmadan gelsene.
Lan. Adam Hulk gerçekmiş.
S S çektim.
Kartopu yapam.
Yapıyorum.
Eğil vur yere. Kara vur. Yumruk at.
E
Ya sen enayisin.
doğrudur.
Lan ne yapıyorsun manyak?
Patlıyor mu ne bileyim ben.
Bana attı ya.
Hani ben enayiyim, bana vermiyor.
<laughs> Sen enayisin, kandın çünkü bana. Öyle bir şey yok.
Bra.
Ay geri geldi.
Onunu.
Çekil çekil önümden çekil. Roket sallayacağım.
Çıktım çıktım.
La oğlum koşsana.
<laughs>
O nasıl bir roket?
Ne Allah'a attı.
Benim peşim bırak.
Bir K. iki K.
Abi bende kanama var, öleceğim galiba. Hiçbir şey yapamam şu an. Oo.
Gel bana. Bandaj vardı bende.
Taş yedi kafasına adam.
Lan çabuk yirmi dört, yirmi üç.
Lan bandajım nerede?
Help me.
Heh, bastım.
Geliyor. Bir K.
Lan yanlış adam ha.
Koş bu arada, full hareket et, full hareket et.
Oldu bu iş.
Ben niye ateş edemiyorum? Safe diye almışım. Lan kırdı.
Ohohoho. Öldü.
Öldü. İşte bu.
Bakın, bakayım bir bakacağım. Bu ne ya?
Dragon Fang senin o.
Olur.
Lan sal beni.
Ee, pick up, ee, pick up, ee, pick up. Bir bok çıkmadı.
otuz dört mermim kaldı ya.
on mermili Dragon Fang çıkardı. Eyvallah.
Lan bende yine kanama var.
Silahın adı Dragon Fang.
Allah Allah.
Eyvallah <laughs> ki.
Oh.
Orospu, orospu, ooo. Yok ki zombi. Öldürek. Hepsini öldürmüş bu orospu.
Adama diyoruz zıplama diyoruz, eğilme diyoruz, bak diyoruz. Dev var. Devin önüne gidiyor.
Allah Allah ya bir şey bak. Ey diye ölüyordu. Diye.
Oo, gaz maskenin üstüsünden çekti.
Oo.
Lan.
Abo bu ne lan? Oo.
Oğlum.
Oğlum dünya çok güzel lan böyle. Mor mor. Abo.
<laughs> Yarrağı yedi.
<laughs>
Oo. Bu ne lan? Oğlum bu tavuk mu inek mi lan? Lan?
Nasıl tavukla ineği nasıl karıştırabilirsin ya?
<laughs> Bra.
Lan.
Adam görmüyor ki <laughs> şu anda.
Lan bu ne lan ne?
Görüş yok yazıyor orada. İki tane handcuff'ım var, bana yaklaşmayın, sikerim belanızı.
Oo lan. Lan burada burada inek ölmüş ama mor burası, kanları niye mor?
Ya su sipariş ettiydim kaç yıllar önce.
Efendim takımımız nötralize edildi.
Aa.
Amına koyayım öldük. Ee, tek ben
He öyle mi oldu?
Oo.
hayatta kaldım. <laughs> Geliyorum efendim.
İyi.
Geliyorum şimdi.
Oğlum bunun etkisi niye bu kadar fazla?
E dayanıklılığın yok be.
Oo.
Adam tankı çalıştırdı gidiyor. Nereye gidiyor acaba?
Efendim ben geldim. Sağ kolum yok benim. Kolum koptu, bacağım koptu. Bütün takım öldürüldü ama iki suyu getirdim.
Sen garaj falan mı yaptın?
Yo.
Ha?
He. Tank garajı falan yapar bu adam.
Kumandan!
<laughs>
Kumandan! <laughs> Durmuyor ha.
Golf, golf arabasıyla geliyor. Kata bıraktım, alırsın.
C dört koydu. Lan.
Üst kata bıraktım ya, alırsın.
Bakayım C dört. Lan C dört koy.
Cam var orada, cam. Cama niye bıçak sokuyorsun? Niye cama bıçak sokuyorsun?
Pardon, pardon.
Camdan geçmeye çalıştı, sonra bıçak soktu.
Bir yandan C dörde patlıyor, ölüyor. <laughs>
Oğlum eve koyduğum küçük inekler ondan işte, onu koyuyorum büyüyor.
İnekten inek neden çıkıyor peki?
Mod.
Oh! Güzel.
Normal bir loot olarak bulmak.
Buyurun
Abo. Adam oradan tüm yemekleri alıyor, diyor, çoruyor, buraya getiriyor.
Sesim yok. Lan. Orospu. Aa.
Bak bana bak, bana bak.
Atakan!
Bak şuraya doğru gidersen deniz var. Ne yapıyorsun?
<laughs> İşte bu ya.
Ben de bunu yaparım.
Aldım ne gibi. Şu etraftakileri keseyim.
Sıkkım.
Lan!
Lan.
Susturucu yokmuş. Tüm şehir üstümüze geliyor.
Öldü mü lan? Evet.
Abu, benim silahtan düşürdüm.
Lan. Evet. Ulan gidiyorum.
Önce olsa takardım.
Ne oluyor oğlum?
otuz beş mermi bitti.
Heavy'ye dönüştü.
Sikine bakayım, mamisin bak kıvrık. Ha? <laughs> Çok güzel lan, böyle efekt yoktu ya.
Follow the damn train.
Cumhurbaşkanının düştüğü hallere bak.
<laughs> Cumhurbaşkanı sakso çekiyor ya, böyle şey yok. Ki onu um...
Hayır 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 hayır, duymamam lazım bu müziği.
Hayır ya. Ne bu? Bir dakika. Hayır orospu çocukları, hayır hayır hayır.
Bırakın peşimi.
Ben ben başlıyorum dansa amına koyayım. <laughs> Oluyor mu?
Oğlum yapmayın vururum.
Nasıl oluyor?
Yapmayın vururum bak, elim titriyor.
<laughs> Geldi orospu.
Elim titriyor, yapmayın vururum.
Eli titriyor, eli titriyor. Devam devam. İnadına inadına karşılık ver, karşılık ver.
Yapmayın. Yapmayın.
Karşılık ver. Karşılık ver. <laughs> Yeah.
Öldü. He sikim. <laughs> Lan. Ya güldüm amına koyayım. Hani <laughs> Lan makamara o.
Ne oldu lan, alt tabdayım. Nasıl oldu o?
Siktir amına koyayım. Kaydettim. <laughs> Böyle kalsın.
Yine, yine ölecek ki o susuzluktan bir şeyden.
Ah lan hayır nasıl yapıyor?
Lan Bergen düştü.
Ne?
Rastgele zombiden Bergen düşürdüm.
Ne? Lan? Hmm. Wow. <laughs> Çok iyi lan. Aa, ben mutlu oldum.
Bu bendekinden değil mi ya? Değilmiş.
Zombi kestim. Sen geldin diye düştü biliyorsun değil mi? Sen daha yakındın zombiye.
<laughs> Evet. Şans verdim sana gelip. Alan hasarı şans verdim.
Evet. Evet.
Bu ne oğlum? Üç yanan bir kusan.
Evet.
Dudun dun dudun dun. Dudun dun dudun dun dun dudun dun dudun dun.
Ne yapıyorsun? Benim mermim yok. O ne bu ne?
Dudun dun dudun dun dun dudu du du du.
Mitik üç tane pompalım var. Mitik. Mitik.
Mermim bitti di mermim mermi mermim bitti bitti bitti. Vermiş tamam.
Aa, bitmemiş.
<gasps> Bergen bir tane daha düştü.
Ne oluyor ya? Lan!
Sana geliyor.
Vay.
Bak.
Lan.
Dıdın dın dıdın dın.
Ey.
<laughs> Dıdın dın dıdın dın dın.
Dur F on iki. <laughs> Bu anı kaydettim amına koyayım.
Gidip bir şeyler kırıyor habire bak.
<laughs> İki dingillere bak.
<laughs> Re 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 re.
<laughs>
Mami sen konsolossun.
<laughs> Ben de müzik çalıyorum bunlar.
Re yavru ya.
Böyle şarkı. Oy, dırp çekiyoruz. Oy.
Wey.